Birkaç dakikanızı rica edeceğim. Çok keyifli sohbetler var görüyorum ama merak etmeyin, bir beş dakika sonra devam edeceğiz. Hepinizin huzurunda ben Sayın İlçe Başkanım dedikten sonra, çünkü burada şu anda yönetim kademesinde görev almayan ya da göreve talip olmayan hemen hemen hiç kimse yok. Hepimiz üstlenelim e, o hitabı. Burada şu anda Denizli Merkezefendi ilçesinde her kademede görev alan arkadaşlarımız var ve göreve talip olan arkadaşlarımız var. Böyle bir formatta daha sıcak bir ortamda bir dost meclisi olsun istedik. Bence de aslında iyi yaptık. Çünkü önümüzde çok önemli bir süreç var ve o sürecin ilk çoban ateşinin yakılacağı bir gün var. Bu da bir hafta önümüzdeki pazar. Şu ana kadar yaşadığımız gibi Merkezefendi sürecinde işte burada Sayın Teoman kardeşim de el ele, kol kola tıpkı dört buçuk yıldır belediye meclisi olduğu gibi bundan sonra da önümüzdeki pazar günü kim ne derse desin, bizim kavga edeceğimizi sananlar çatır çatır çatlasın, yok böyle bir şey. Çünkü biz otuz Mart'ı hedefliyoruz. Ama şunu kendi adıma taahhüt ediyorum ki şu andan itibaren bile gönül koyacak olan çok değerli Cumhuriyet Halk Partileri'nin olduğunu biliyorum ben. Çünkü bu ortamı, bu atmosferi, bu sıcak havayı onlar da doğal olarak yaşamak isterlerdi. Ama biliyorsunuz ki önemli olan hedefe varmak ve hedef gerçekten otuz Mart. Ve ben işte Arif Balkanay olarak taahhüt ediyorum ki ortalama üç bin Cumhuriyet Halk Partili olduğuna göre her biriyle mutlaka sokak sokak ya mahallesinde ya kahvesinde ya da bu tip mekanlarda mutlaka bir araya geleceğiz ve o dost meclislerini dalga dalga öreceğiz. Bundan herkes emin olsun. Zaten yetinmeyeceğiz çünkü bize yeni binler, yeni on binler lazım. Kadro olarak, asker olarak otuz Mart'ta zafere ermek için bu konuda inancımız tam. O havayı, o sinerjiyi zaten gözlerinizden okuyorum ki birbirimize baktığımızda herhalde aynı şeyleri görüyoruz ki zafer bizim arkadaşlar. Lütfen keyifli dakikalarınızı o zaferi nasıl daha birlik ve beraberlik içerisinde nasıl çığ gibi büyüyerek ulaşabileceğimizi konuşalım. Fincancı katırlarını gerektiğinde ürkütelim ki şu anda ürküyorlar ve onları tir tir titretelim. A K P bekle bizi, geliyoruz. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun.